Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece iki tane yufka ile tam bir tepsi inanılmaz lezzetli harika bir peynirli börek yapacağız. Bu börek tarifini hiç tereddüt etmeden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle böreğimizin iç malzemesini ve sosunu hazırlayarak başlayalım. Şimdi iki yüz gram beyaz peynir ve iki yüz gram köy peynirini uygun bir karıştırma kabına elimle ufalayarak koyuyorum. Bu arada iki yüz gram kaşar peynirini de rendeleyerek hazırlamıştım ve kaşar peynirini de ilave ediyorum. Daha sonra üzerine küçük küçük doğramış olduğum bir tutam maydanoz ve üç tane yeşil biber ilave ediyorum. Ve üç tane de yumurta ekledikten sonra malzemeleri karıştırıyorum. Bu aşamada peynirlerinizin tuzuna bakarak tuz ilave edebilirsiniz. Benim peynirlerim tuzlu olduğu için hiç tuz eklemedim. Evet, malzemeleri güzelce karıştırıyorum ve böreğimizin iç malzemesi hazır. Şimdilik bir kenara alıyorum. Daha sonra böreğimizin sosu için yine uygun bir kaseye yarım çay bardağından çok az eksik süt ve yine yarım çay bardağından çok az eksik yağı alıyorum ve bir çırpıcıyla karıştırıyorum ve güzelce karıştırdıktan sonra böreğimizin sosu da hazır. Şimdilik onu da bir kenara alıyorum. Evet, şimdi öncelikle fırın tepsisinin her yerini sıvı yağ ile güzelce yağlıyorum ve böreğimiz için iki tane yufkaya ihtiyacımız var. Tepsiyi yağladıktan sonra aynen videoda izlediğiniz gibi fazla kısımları kenarlarından sarkacak şekilde ilk yufkayı tepsiye yerleştiriyorum. Daha sonra üzerine hazırlamış olduğum sostan iki yemek kaşığı kadar gezdiriyorum ve bir fırça ile her yerine sürüyorum. Ve iki kenarını aynen videoda izlediğiniz gibi içeriye doğru katlıyorum ve katlamış olduğum kısımları da sosluyorum. Daha sonra kalan iki kenarı da ortaya doğru katlıyorum ve üzerine sos koyduktan sonra fırçayla her yerine sürüyorum. Ve daha sonra ikinci yufkayı da aynı şekilde üzerine yerleştiriyorum ve ikinci yufkaya da ilk yufkaya uyguladığım işlemlerin aynısını uyguluyorum.
Ve kalan sosun tamamını üzerine koyuyorum ve fırçayla her yerine sürdükten sonra hazırlamış olduğum peynirli iç malzemeyi belli aralıklarla üzerine koyuyorum ve daha sonra eşit bir şekilde yayıyorum. Bu arada peynirleri böreğin üzerine koymadan önce fırınımı da alt üst yüz seksen derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken peynirleri yufkanın üzerine eşit bir şekilde yayıyorum ve daha sonra böreğimi önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, böreğim pişti ve fırından çıkarttım. Her zaman belirttiğim gibi pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirerek altına da bakarak altı ve üstü güzelce kızardığında fırından çıkartabilirsiniz. Evet, böreği fırından çıkarttıktan sonra biraz dinlendirdim ve şimdi dilimleyerek servise hazırlıyorum. Daha sonra hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından göstermek istiyorum. Ve bu arada belirtmek istiyorum ki inanılmaz lezzetli, şahane bir börek oldu gerçekten. Yiyen herkes çok beğendi. O yüzden sizler de bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. O yüzden bir kez daha mutlaka denemelisiniz diyorum. Ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.